Altın fiyatlarının yükselmesiyle beraber yöresel takıların da fiyatları bir hayli arttı. Takıların fiyatları arttı artmasına ama takılara olan ilgi de artıyor.
Bizim sosyal medyamızı izliyor musunuz?
Mardin'de 30 yıla aşkın altın işletmeciliğiyle uğraşan Sultan Aydemir, üretim ve satış noktasında yoğun talep görüldüğünü, hem modern anlamda hem de klasik yöntemlerle kullandıkları atölyelerde çalışmalar yaptıklarını söyledi.
Sürekli altın güvenli liman olduğu için insanlar tarafından, yatırımcılar tarafından tercih ediliyor. Özellikle dikkat ederseniz mesela bir düğüne gittiğiniz zaman bütün bayanlarımızda altın takı olayımız vardır. Altın özellikle bizim bayanlar tarafından inanılmaz bir şekilde rağbet var ve seviyor onları.
Atölyede Mardin'e özgü yöresel takılar imal edilmekte olduğunu belirten Aydemir, bu şekilde müşteriler tarafından da çok olumlu tepkiler aldıklarını kaydetti.
Mardin'e özgü takı atölyemizde imal edilmektedir. Bu şekilde müşteriler tarafından, misafirlerimiz tarafından çok olumlu tepkiler alıyoruz bizim ürettiğimiz ürünlerde. Asırlar geçmesine rağmen hala altın popülerliğini korumakta. Müşterilerimiz tarafından da tercih edilmektedir.